Samsun'da iddiaya göre kız arkadaşından ayrılan 22 yaşındaki Abdullah H.İ. intihar etme girişiminde bulundu. Vatandaşların atla diye tempo tutması üzerine kendini boşluğa bıraktı. İtfaiye brandasına çarpıp beton zemine düşen Abdullah yaralandı.
Ya bu ne kadar cahil insanlar, inanılır gibi de atla diye tempo tutulur mu? Yani değil mi? Yazık, günah, haramdır diye söylemeleri lazım. Ya bu çok rahat değil mi? Ama tempo. Ne diyor? Atla. Ya zaten o tereddüt ediyor yani, yapayım mı yapmayayım mı diyor. Sen aman günahtır değil mi? Cehenneme gidersin, sakın böyle bir şey yapma desen durur. Kur'an'la konuşsan. Ama sen şeytani bir üslup kullanıyorsun. Atla diyorsun. Ve orada bir cinayet meydana gelecek. Cinayeti azmettiriyorsun.
Evet.
Bir insanın öldürülmesi için cinayete azmettiriyorsun. Azmettirmek ne demektir? Cinayeti işlemekle aynı. Ne kadar büyük günah ve ne kadar çirkin bir hareket.